Sevgi İzleri. Oruç Devresi Okumaları.
Sevgi İtirafı. Bugünkü metnimiz İncil'in Markos kitabı on dördüncü bölüm elli üç, elli beş, altmış bir ile altmış iki ve altmış dördüncü ayetlerinden. İsa'yı görevli başkâhine götürdüler. Bütün başkâhinler, ileri gelenler ve din bilginleri de orada toplandı. İsa'yı ölüm cezasına çarptırmak için kendisine karşı tanık arıyor ama bulamıyorlardı. Başkâhin ona yeniden, "Yüce Olan'ın oğlu Mesih sen misin?" diye sordu. İsa, "Benim" dedi. Ve sizler İnsanoğlu'nun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutlarıyla geldiğini göreceksiniz. Hepsi İsa'nın ölüm cezasını hak ettiğine karar verdiler. İsa, kahinler ve ileri gelenler önünde sorguya çekildiğinde pek bir şey söylemedi. Mahkeme görgü tanıklarını dinlemeliydi. Ama İsa'nın davasında bu işe yaramadı. Eğer İsa konuşmazsa bir yargıya varamazlardı. Ama İsa konuştu. Başkâhinin sorusunu yanıtladı. Yüce olanın oğlu Mesih sen misin? Sessiz kalarak bile babasını inkar etmeyecekti. Verebileceği tek bir yanıt vardı. Baba Tanrı'yı onun sevdiği gibi sevdiğinden vereceği tek yanıt evetti. Ama bundan bile fazlasını yaptı. Her şeyi açıklığa kavuşturdu. Ve sizler İnsanoğlu'nun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutlarıyla geldiğini göreceksiniz. İnsanoğlu sıfatı içinde birçok anlam barındırmaktadır. Ama en basit anlamı açıktır. İsa insandır. Kurtarmaya geldiği insanlardan biridir. Bizi de inkar etmeyecektir. Babaya olan sevgisini ve bize olan sevgisini aynı cümlede belirtti. Ve daha sonra bu sevgiyi çarmıhta eyleme döktü. Bunu babaya itaat ederek ve bizi kötülüğün gücünden kurtararak yaptı. Dua edelim. Ölümüne neden olsa bile beni sevdiğin için sana şükrederim İsa. Amin.